Selamünaleyküm değerli dostlar. on üç Haziran günlerden Cuma. Herkese hayırlı cumalar. Her gün olduğu gibi bugün de yine arılıkta kontrollerdeyiz. Bacanam sıkışan arıyı kontrol ediyor. Oğul meyli var mı, meme var mı yok mu diye. Ben de oğula meyletmiş kovanımızı açacağım şimdi. Memeler vardı. Memeleri kesmiştik. Ana çıktı mı? Çıkmıştır. Çıktı zaten. Ama yumurta atıyor mu atmıyor mu? Şimdi onun kontrolünü gerçekleştirmiş olacağız. Bismillah. Dedik. Kovanı açtık bakalım. Bu kovan çok fazla meme üretmişti. Biz de bundan bölme aldık. dört tane. Anasını da ayırdık. Anasını iki çıtayla ayrı bir bölüm almıştık. O yumurtlamaya devam etti yani hazır şekilde. Kendisi bir, dört tane de bundan hariç aynı bunun gibi memeli bırakmıştık. Toplam beş tane bölme gerçekleştirmiştik. Çıtalarda hangi çıtada kaç tane meme varsa ona göre her kovana paylaştırmıştık. Şimdi memelerden ana çıkmıştır. Yani son kontrolümüzde çıkmıştı. Şimdi yumurta atıyor mu atmıyor mu onun kontrolünü gerçekleştiriyoruz. Veyahut da anaya bir şey oldu mu olmadı mı? Kovanda ana var mı yok mu? Ona bakmış olacağız değerli dostlar. İyi maşallah. Ana tüm çıtayı neredeyse günlükten kapatmış. Yani ana yumurtluyor. Çiftleşmeye gitmiş, gelmiş. Çiftleşme uçuşunu gerçekleştirmiş. Bu yüzde günlük attığı için bu yüzde olabilir mi diye anaya kontrol ediyorum. Burada göremedim.
Diğer çıtaya bakayım. Ana burada olması kuvvetle muhtemel. Şerbetliğin altında da olabilir ama. Evet. Şu kenarlarda bal ve polen var çıtanın. Şu kenarları şöyle bal ve polenli. Şöyle göstereyim. Orta kısmı açık olan kısım ananın günlük atabileceği yer. Ana oralara da günlüklerini boş bulduğu bütün yere atmış. Ana, ana burada değerli dostlar. Şöyle gösterebilirsem kamerada. Kameranın netleşmesi lazım. Ana burada. Bacanak şunu gel boy, boyamayı yapalım. Tamam, bir dakika. Şöyle basit sade bir aparat. Herkesin yapabileceği şekilde. Eski kuş lastikleri, çocukken yaptığımız kuş lastikleri mantığında bir tane küçük çatal. Ucuna da saç saça bağlanan, çocukların saçına bağlanan lastikle şey yaptık. Şimdi anayı boyayacağız değerli dostlar. Vakit kaybını önleyebilmek için. Çünkü çok fazla vakit kaybı yaşanıyor anayı ararken. Bu kovanlarda değil de katlı kovanlarda. Şimdi anayı, evet, anamız burada. Çıtayı şöyle koyayım. Şöyle anaya ilk denememizi de yapmış olalım. Evet hocam. Tamam. Evet, basit ve sade bir şekilde. Şöyle kamera netleştirmiyor galiba. Ekrana bir tane dokunursam. Şöyle, evet. Bakın. iki bin yirmi beşin anası. Basit bir şekilde boyadık. Kendi yaptığımız küçük bir aparatla boyamayı gerçekleştirmiş olduk. Güzel yumurtluyor, yumurta atacak yeri de kalmamış. Diğer üçüncü çıtaya geçerse orada boşluk var. Oradakilere yumurta atmayı gerçekleştirebilir. Şerbetliğin altına da baksam olur. Bakayım oraya da erkek yumurtası atmış mı atmamış mı?
Oh maşallah. Burada yumurta yok değerli dostlar. Çünkü buranın tamamı bal. Hmm. Şöyle kameranın yaklaştırmış olayım. Netleşsin bir kamera. Evet, gözeler ballanmış durumda değerli dostlar. Ama şurada bir tane kovan anaya meyletmez. Ama şöyle de gösterelim. Bakın şurada şu bölümde bir tane ana şeyi var. Hayvan anaya meyledeceğinden değil ama ola ki gün gelir buralara yumurta atarsa, ballı olduğu için atmaz da yumurtalamışsa böyle kabartılmış ana şeylerini onları keserseniz hiçbir şekilde oğul meyli söz konusu olmaz. Evet, bunun diğer dört kovanı da aynı bunun gibi aldığımız dört kovanın anaları da çiftleşme uçuşlarından gelip yumurtlatmayı gerçekleştirmişti. Bugün bu kaldı. Onu da kontrol edince anladık ki o da çiftleşme uçuşundan gelmiş ve yumurta atımına başlamış. Bu inşallah bu sene değil de iki bin yirmi altıda bala çalışacak olan arımız. Bunu kışa hazırlayacağız. Kovanın tüm doldurmasını bekleyeceğiz. Ondan sonra dolu bir vaziyette kışa koyacağız. Kışın inşallah kışlayıp ondan sonra şeyi gerçekleştirecek. Tamam bacanak?
Ben bunu da boyadım.
Boyadım. Tamam, o da sıkıntı yok. Şimdi aynı şekilde diğer kovanı da kontrol edelim. O da bundan bir sonraki kovanımız. O da aynı şekilde memeli bir kovandı. Anası kuvvetle muhtemel onun da çıktı. Bakalım. Açabilirim bakalım. Aç bakmış olalım. Bacanak suyla çalışıyor daha çok. Suyu sıktığı zaman arı pek uçuşa kalkmadığı için. Bu kovan da aynı şey, katlı kovandı galiba. Oğla meyletmişti. Bunun da anasını aldık, ayırdık. Aynı şekilde çıt, e, memeli çıtaları bölmüş ol, olduyduk. Bu yüzeyinde bal var.
Evet. Bu yüzeyinde de mi bal var?
Hı hı.
Bu yüzeyi de ballı.
Yumurta yok.
Evet, daha henüz anayı da göremedik zaten. Son çıtaya bakacak. Evet, memeleri kesmişler.
Evet.
Şunlar ana memesi değerli dostlar. Bakın şuradakiler. Bir dakika netleştireyim. Şunlar kabartmış uzun olanlar. Bunların içerisinde ana var. Ana çıkıyor yani. Günlük yok. Büyük ihtimalle çünkü bal görüyorum ben bezelerin hepsinde. Anayı görmemiz lazım sadece. Biz şu an anaya bakıyoruz. Uçuşta olabilir bunun anası ama. Çiftleşme uçuşuna da gitmiş olabilir.
Memeleri parçalamış zaten. Bir tanesi muhakkak kabul etmiş.
Aynen, memelerin üstten kesilmiş, ağızlar, ağız kısmı kesilince çıkmıştır. Yan kısımlarından parçalayınca şuradaki gibi yan kısmından parçaladığı zaman anayı artık kabullendiği anadan sonraki diğer anaları öldürmeye başlıyorlar, yani kesmeye başlıyorlar.
Ana burada.
Evet, anayı gördük.
Görebildin mi? Şurada.
Evet, şurada daha çiftleşmemiş ana. Şu an hızlı hızlı da gitmeye başladı. Ona boya atalım mı? Çiftleşince, çiftleşince mi boyayalım?
Boyayalım mı? Çiftleşince boyayalım.
Çiftleşin, çiftleşsin gelsin, yumurta atsın, öyle boyayalım. Şu an bu ana çiftleşmeye uçuşu gerçekleştirmediği için yumurta atmıyor. Çiftleşme uçuşundan sonra erişkinliğe erince uçuşa çıkacak. Ondan sonra uçtuktan sonra gelip tekrardan kovana girip artık kovanın nüfus takviyesini gerçekleştirmiş olacak değerli dostlar. Şu bir taneyi alabilirsin ya fazlalıksa. Onu bir başka şeyde kullanalım. Çünkü ana daha herhangi bir yavru şey yapmadığı için, atmadığı için dar olması her zaman iyidir değerli dostlar. Yavrunun üşümemesi için. Sık olsun, arı sık olsun. Ne olursa olsun. Hem normal kireç hastalığı yani üşütmeden kaynaklı çürüme olmaz. Hem normal yavru çürüğü denen o hastalıklardan olmaz yani. Onlara dikkat edin. Arıyı her zaman ne olursa olsun yaz kış demeyin, sık tutun. Şimdi şurada bir kovanımız var. Ona da kat atma işlemi için kontrol edeceğiz. Meme var mı yok mu? Ona bakıp onun kat işlemlerini gerçekleştireceğiz. Haydi bismillah. Bunu da açalım bir.
Bakın bu arada artık örmeyi gerçekleştirmiş. Yer bulamadığı için çıtalar üzerinde bütün çıtaları ördüğü için yer kalmadığından dolayı çıtaların üzerine örmeye devam etmiş hayvan. Şimdi buradan kapalı yavrulu, çıkmak üzere olan kapalı yavruluları üst kata çekeceğiz değerli dostlar. Günlüklüdür büyük ihtimalle. Evet. Anaya bak, ana kontrolünde yap bir yandan o ana olabilir. Şimdi anaları değerli dostlar, kolaylık olması için boyama şeyine gidiyoruz. İşte ilk baktıklarımızda arı iki çıtaydı, üç çıtaydı. Anayı hemen ne yaptık? İçinden seçtik. İşte bunun gibi katlı olmuş. Hatta onu geçtik. Şunun gibi arılarda. Yani bak. <coughs> Duman da vurdu ağzımıza. Bakın şunun gibi. Görüyorsunuz bu ana kovan birinci ballık, ikinci ballık. Yani birinci kat, ikinci kat atılmış bir kovan. Bunda ana bulmak tamamen artık bir sıkıntı. Kat kat ana arıyoruz. Onun için de çözüm en kolay, şöyle bakın. İçerisinde göstermiş olalım. Bunun şu an ikinci katına dört çıta atmışız hayvanı. Aşağı katlardaki şu an beyazlıkları ben görebiliyorum. Yani örmelerini. Şu çıtada kara kovan çıtası zaten şu. Çıta kara kovan çıtası aynı zamanda. Onu da örmüş. Şu pete ısırmış mı bakalım. Yani ısırması demek kabartmaya başlamış mı demek. Bakalım. Evet, üst kısımlarını bakın şöyle. Üst kısımlarını kabartmaya başlamış yani. İşte bu kovanlarda anayı bulmak sıkıntı. Genelde birinci veya ikinci katta olur ama kalabalık nüfusta zaman kaybetmeyip zaman kazanabilmek için en mantıklı yol boyanması. Şimdi biz diğer mevcut ilgilendiğimiz kovana geçelim. Evet, şunlar kapalı yavrular. Günlükler atmışlar ortaya eğer bal şey yapmamışsa. Görebilirsem. Evet, günlük. Evet, günlükleri atmıştı. Şimdi bakın ana arı arıyoruz bir yandan. Yani görelim, boyayalım diye.
İş. İşin en zor kısmı zaten onu bulabilmek. Bulunca rahat ediyoruz yani anası lazım.
Günlükleri görüyoruz ama anayı gördüğümüzde anayı görelim ki şey olmasın diye. Çünkü bazen anaya bir şey olduğunda, ana, ana öldüğünde şey oluyor hayvan.
Şunlar hep kapalı yavru. Şu biraz daha büyük çıkıntılı olanları erkek yavrular. Erkek yavru gözeleri. Hayvan polensiz. Şu şuralar polenli. Onun haricinde ana her yere yumurta atımını gerçekleştirmiş zaten. Şimdi videoyu ben durdurayım çok fazla uzatmamak için. Anayı bir bulalım. Boyama esnasında videoyu kaldığı yerden devam ettirelim. Evet. Anayı bulduk. Şimdi şöyle çöktüm anaya yavaşça. Evet bakın. Tamam. Boyamasını gerçekleştirdik. İşte işin kolayı bu değerli dostlar. Bakın şimdi. Yani biz tabi YouTube'da izlediğimiz videolarda açanlar hemen açıyor kaldırıyor. Hangi çıtadaysa hemen çıkıyordu. Bakın direktmen artık kolaylık bu. Çok zor bir şey değil. Şöyle küçük minyatür bir kuş lastiği. Ucuna da saç kızların, kız çocuklarının saçına bağladıkları lastikle hemen yapıyorsunuz. Ondan sonra boyuyorsunuz. En son çıtada çıktı zaten. Bakın.
Kuyruk sokumuna doğru bastırmayın. Çünkü orada şey var.
Aynen. Evet şura şura yumurtalı kısmı hemen şu kafasının arka kanatlarının şu tam o bel kısmının oraya basarsanız, çok bastırmayın.
Yumurtalıkları.
Hafif. Zaten çok bastırırsanız ciyak ciyak öter ana.
Bu, bu senenin anası değil.
Geçen senenin anası bu.
Geçen senenin anası ama elimizde mavi boya var diye bu sene.
Şimdi kat atma işlemini de göstermiş olalım aynı zamanda. Biz nasıl kat atıyoruz? Ana zaten son çıtadaydı.
Kapalı mı? Kapalı değil mi onlar?
Şu ikisi de kapalı.
Tamam. Şimdi <clears throat>
Şimdi değerli dostlar aşağıdan iki tane kapalı yavruyu aldık. Çünkü üst kat ballık olduğu için aşağıya boş olan şeyleri veriyoruz. Bakın şimdi temel petekler geldi. Temel petekleri sondan ikinci çıta. Tabi arıyı iş yaparken dikkat ediyoruz. Yavaş. Ezmemeye. Ana da ezilebilir çünkü her ihtimale karşı. Arıya birazcık nazik olacaksınız değerli dostlar. İlk defa bakacak arıya bakacaklar için. İlk defa ya arıya nasıl kat atılır diyenler de bu şekilde atabilirler. Yani bizim atım şeklimiz bu. Bu iş öyle bir şey ki herkes farklı farklı şeyler deniyor. Şimdi sağdan iki ve soldan iki. Temel petek, kabartılmış petekleri, hazırladığımız petekleri verdik zaten. Zaten ben genelde üstüne tepe diye yazarım temel petek olduğu için. Sonra bunları alacağız, yapacağız, kata vereceğimizde.
Diğer çıtasını da koyuyoruz aynı şekilde. Ona o torbayı bölme olarak kullan. Aynen, aynen araya. Evet, şimdi hayvan üşümesin diye, yaz mevsimi olsa da sıcak olsa bile hayvan üşümemesi için ısının, e, kovan içerisindeki ısının hareket halinde tekrar yukarıya gelebilmesi için bu attık. Şimdi kapalılardan şöyle bir şey yapıyoruz değerli dostlar. Bakın bu sarı kapalı. Bunu duvar dibine alacağız üşümemesi için. Şu kaldır bacını. Bu e, çıkmak üzere olan siyah kapalı. Yani bunlar artık biraz gerçek görüksün gözükmüyor. Ha. Bakın bunlar çıkmak üzere olan siyah kapalı. Şimdi duvar dibine ilk önce bunu koyuyorum. Biraz daha geç çıkacak olanları üşümesinler diye. Hemen onun yan, yanına da çıkması yakın olan ikinci kapalıyı koyduk. Çekilin, çekilin, ezilmeyin. Evet, şimdi şeyimizi, katımızı şöyle alıyoruz. Bakın şöyle getirdik. Koymuş olduk.
Aşağıdaki mum temas etti.
Aynen, onu sıyırman lazımdı. Onu bir sıyır istersen. Dur, duman tutalım. Mum şimdi örülü olduğu için şey, çıtanın üzerinde. Arımız varsa üzerinde arımızı çektirelim. Böyle ürkütmeyecek kadar biraz dumanla çalışmak her zaman iyi olur. Arının hızlı şekilde kalkmasını, size saldırmasını engeller. Gördüğüm mumları aldık. Yanaştırıyoruz. Bölme tahtaları nerede? Şu ön taraftakilerde bölme tahtası olacak. Şimdi bölme tahtasını getireceğiz. Bunların arasında arı kalmasın da hayvanlar. Bunlara nazik, nazik davranacaksınız değerli dostlar. Kat atma işlemi bu değerli dostlar. Alttan iki tane kapalıyı çektik. Sağdan iki, soldan ikiye temel petekleri koyduk. Bu da kendimizin strafordan yaptığı bölme tahtası. Bunu bu şekilde koyuyoruz. Bura kapalı. Hava buradan gelmiyor. Burayı da bu şekilde kapatıyoruz. Alttan gelen ısınan hava kapalı yavruya gelecek vaziyette şekilde ayarlanmış oluyor. Ondan sonra getiriyoruz üstünün torbasını da Kapatıyoruz. Kapağını koyuyoruz. Şimdi bu işlemi biraz önce iki tane T P yazdığım pete iki üç gün sonra kontrol ediyoruz. Eğer örme işlemi gerçekleşmişse aşağıdaki kapalılardan, günlükte olanlar vardı ya, onlardan kapatmaya en yakın olanlarını alıyoruz. Kata getiriyoruz. Katta yine ikisinin ortasına, yani kapalıların ortasına koyuyoruz ki günlük üşümesin diye. Bu şekilde alta vererek, temel petekleri alta koyarak kat atma işlemini gerçekleştirmiş oluyoruz değerli dostlar. Bir kovanımızı daha kat attık. Aynı usul şeyde de devam ediyor. Çift katlılarda da devam ediyor. Bakın şunlar da çift katlı olanlar. Onlarda da aynı şekilde kapalıları üste çekerek kat atmaya devam ediyoruz. Son durum bu şekilde. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Var mı bacanam söyleyeceğim şey?
Yok, başka söyleyeceğim bir şey yok.
Görüşmek dileğiyle. Herkese hayırlı günler diliyorum.